Selamlar arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Bugün günlerden salı, aslında iş günü ama Hakan izinli olduğu için bu hafta evde. Şimdi ben böyle bir evimi temizledim. Onu göstereceğim ama ondan önce biliyorsunuz diyet yapıyordum. Yani şöyle sağlıklı beslenme konusunda yine devam ediyordum bu düzene ama tatilmiş, bayrammış, şuymuş, buymuş tamamen bozuldu arkadaşlar. Gitti yani. Şimdi bu hafta da Hakan izinli olduğu için şimdi ben bir şey yemeyince sen yemezsen ben de yemem falan yapıp beni de zorla yedirtiyor. Normalde hafta içleri kendi beslendiğim şekilde beslenip hafta sonu kahvaltısını bir tık daha fazla yapıyordum. Hafta içi de onu dengeliyordum. Şu anda bu mümkün değil. Tamamen bozuldu düzenim. Ama yine bu eski düzenime geri döneceğim. Bu diyetten hiçbir şey kalmadı arkadaşlar diyebilirim. Hatta kilo bile almış olabilirim ki aldım bence. Tartılmaya bile korkuyorum şu anda <laughs> o derece. Neyse şimdi ben sabah evimi topladım ama bu kış temizliğine henüz girmedim. Çünkü Hakan evde olduğu için o dağıtıyor, yani sürekli olarak dağıtıyor ama evimi topladım. Hatta süpürdüm. Biz tatilden geleli birkaç gün oldu ama geldiğimizde annemleri geçtiğimiz için burayı çok toplayamamıştım. Sadece yine birkaç kıyafet alıp karşıya geçtik Avrupa yakasına. O nedenle burayı toplayamamıştım. Geldiğimde ancak toplarım diye düşündüm. Zaten tatil dönüşü biliyorsunuz bitmeyen bir çamaşır yıkama furyası oluyor. Her yerden çamaşırlar çıkıyor şu anda. Yıkadım. Siyah falan yıkadım. Bir, birkaç renk yıkadım ama yine valizin içerisinden, dolaplardan falan kaldıracaklarımı da çıkarıp yıkıyorum. Muhtemelen birkaç gün sonra zaten bir gardırop değişimi de yapmamız gerekecek. Burada hava aşırı soğudu. Ben şöyle kısa kolluyum şu anda ama üstüme hırka giyeceğim. Çok soğuk yani burası bir tık daha da soğuk hatta. Şimdi şöyle evi göstereyim. Böyle topladım arkadaşlar. Şurasının dağınıklığı maalesef hiç değişmiyor. Hep böyle istesem de istemesem de suyum düşmüş. Ee, çamaşırlarım yıkanıyor. Siyahları yıkadım. Yine bir sürü siyah çıktı. Bu akşam renkli yıkarım. Ondan sonra yine siyah, beyaz falan daha devam eden bir sürü çamaşır furyası var dediğim gibi. Ama bunlar dün akşam yıkadım, astım. Neredeyse kurular. Kurumuşlar gibi. O nedenle bunları bu akşam muhtemelen kaldırırım diye düşünüyorum. Burası gayet temiz arkadaşlar. Mutfağım da bayağı toplu. Zaten saatlerimiz şu anda. Şöyle ışığımı açayım. altı oldu. Biz dışarıdaydık. Yeni geldik. Bu aile sağlığı merkezinde işlerimiz vardı. Oraya kaydımızı aldırmaya çalışıyoruz ama aldıramadık. Yine halledemedik işimizi. Böyle masamda işte şurada bir tane küçük şey kalmış sadece. Oldukça toplu arkadaşlar burası da. Kendime bu arada ıhlamur koydum. Boğazım iki gündür falan ağrıyor. Dün akşam da içtim. Şöyle ıhlamurum da az kalmıştı. Ihlamur da aldım bir paket daha. Bu bir sene gitti arkadaşlar. Geçen sene full bunu kullandım. Daha yeni bitiyor. Öyle çaydanlığıma şimdi koydum. Biraz daha içeceğim. İçerisine limon koyacaktım hatta. Limon koymayı unuttum. Hemen sizle birlikte koyayım. Bu akşam yemek olarak da e, taze fasulye yapmayı düşünüyorum. Zaten yemeğim taze fasulyem buzlukta var. Şöyle iki tane de limon atayım içerisine.
Buzluktan çıkarıp direkt yapacağım. Market alışverişi yapmamız gerekiyor. Market alışverişini de bugünlerde yapacağız. Bir büyük alışveriş yapmamız gerekiyor. Her şeyimiz bitti. Görüyorsunuz yumurtamız falan bile bitti. Yumurtamız stokluydu. Burasını da böyle hallettim. Birazdan mutfağa girip yemeğimi de yapacağım. <laughs> Şuradaki havlu fazla. Bu ne böyle bir sürü havlu demeyin. Onu sabah çıkardım. Sıcak bir tencereyi tutmak için. Orada kalmış. Böyle gittiğim zaman burada kuşlarım var küçük odada arkadaşlar. Salıklar şu an açmıyorum. Banyomu da bir güzel temizledim. Şuradaki görüntü hiç hoş değil. <laughs> Ama orayı kapatıyorum. Şu anda kapatmadım. Evde zaten kimse yok diye. Yine burası da odamla toplu. Yatak odamı da topladım. Bu arada tozları falan da aldım. Çok güzel yerleri falan da süpürdüm. Valizimi kaldırdım ortadan. Daha bu sabah yaptım hepsini. Valiz ortadayken aşırı derecede dağınık duruyor arkadaşlar ya. O yüzden valizimi bir an önce içindekilerini çıkardım. Kirlileri kirlilere, temizleri yerlerine yerleştirdim ve valizi de yerine koydum. Şurada ıslak tişörtümü giyecektim aslında. Islak olduğunu fark edince oraya koydum. Biraz nemli kalmış. O da akşama doğru kurur zaten. Onu da kaldırırım. Dediğim gibi şu anda evim böyle tertemiz. Bir de yine dediğim gibi dışarıdaydım. Arkadaşımız, komşumuzun eşi biliyorsunuz eczanede çalışıyor. Şöyle eczanede saçlarım bu arada dökülüyor demiştim. İki gün sonra falan hastaneye gideceğiz. Orada da bir kan testi de yaptıracağım. Şöyle bir şampuan aldım. İçerisine bir karışım yaptı. Saçların P H değeri arada bir bozuluyormuş. Aslında saçların bayağı kaliteli bir saç. Zaten gözüküyor dedi. Ben bugün böyle hatta yıkamadım saçımı. Üç gün falan oldu. E, kendi yağında dedim biraz da kalsın. Hani belki iyi olabilir diye düşündüm. Bir Blast şampuan kullanıyordum. Onu da kullanma dedi. Zaten bana hiç yararı olmamıştı ama yine de hani kalmasın diye kullanıyordum. Artık onu Hakan'a falan veririm. Onun dökülme falan yapmıyor ama ben de hiçbir etki yaratmadım. Şöyle içerisine bir karışım hazırladı. Saçı dengeleyecek bir karışımmış. Böyle bir de şampuanmış bu sanırım. Bu şampuanı kullanmaya başlayacağım bakalım bugün. Böyle bir şampuan. Umarım inşallah iyi gelir. Gelirse bundan almaya devam ederim zaten. Ve tatlı niyetine keçi boynuzu yiyebilirsin dedi. Hem mideyi falan rahatlatıyor. Hem biliyorsunuz keçi boynuzu zaten sağlıklı. Hani kahvaltıda bir kaşık reçel yerine keçi boynuzu reçelini falan tüketebilirsin dedi. Böyle bir sağlıklı beslenme şeyine biliyorsunuz tekrardan gireceğim zaten. Bu nedenle keçi boynuzu da aldım bir tane. Bakalım deneyeceğim arkadaşlar. Saçlarımdaki dökülme beni aşırı derecede rahatsız ediyor ve moralimi bozuyor. Moralimi bozunca strese giriyorum ve strese girince daha çok dökülüyor. Bu sürekli, bu aralar sürekli bu devam ediyor bu döngü ve hiç hoş değil.
Bunları deneyeceğim. Kan testi yaptıracağım. Hani bunun nedeni nedir ya da sağlık açısından tüketmediğim birçok şey var. Belki de onlardan ötürüdür. Bir şey eksikliğim var muhtemelen. O da saçıma vuruyor. Bu nedenle umarım bu da giderilir saç dökülmemde. En çok kafama takılan şeylerden biri bu çünkü. Şimdilik böyle. Ah, size bir de şey gösterecektim arkadaşlar. Bayağı bir önce BİM'den Hindistan cevizi Türk kahvesi almıştım arkadaşlar. Ama onu unutmuşum. Dolapta paketli bir şekilde duruyordu. Dün dedim ki kahvem bitmişti kutumun içindeki. Dedim ki bunu bir açayım bakayım, tadını bir deneyeyim nasılmış. Şu Türk kahvesi, hatta ben bu videoyu çektiğim gün yine BİM'e bu Türk kahvesinden geldim. Ben bunu çok beğendim. Özellikle şöyle diyebilirim, Hindistan cevizi aromalı sütlü Türk kahvesi gibi bir şey aslında. Tadı o kadar böyle tatlı ki e, hafif diyebilirim. Mesela sade Türk kahvesi gibi sert bir tadı yok. Bu kesinlikle denenebilir. Daha öncesinde biz almıştık arkadaşım Merve ile e, bir yerden. Hatırlamıyorum nereden olduğunu ama hiçbir şekilde Hindistan cevizi tadı yoktu. Biraz kokusu vardı sadece. Bildiğiniz normal kahve tadındaydı. Onu hiç beğenmemiştik. Yani hiçbir farkı olmadığı için ama bu çok güzel. Bunu kesinlikle deneyin. Fiyatı da beş küsür, beş buçuk lira falan olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben bayağı beğendim. Bence kesinlikle denenebilir bir e, Türk kahvesi diye düşünüyorum. Hindistan cevizi sevenler, ben seviyorum. Sevenler bunu da kesinlikle sever. Çok da uygun bir fiyat zaten. BİM'e de gelmişken ben deneyim derim. Bunu da göstermek istedim arkadaşlar. Çünkü tadı gerçekten çok hoş. Ben e, bu tarz aslında farklı tatlara çok açık değilimdir. Ama çok beğendim. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben yemeğimi koydum. Taze fasulye yaptım. Ve dünden mercimek çorbam vardı. Onu ısıtıyorum şu anda. Bura, bu yemeği beklerken buzdolabı düzeni yaptım. Şöyle buzdolabımı düzenledim. Bayağı yer de açıldı zaten. Yeni kışlıkları falan filan koyacağız. Bunları da hem gözümün önünde olsun istiyorum. Çünkü arkalarda kaldığında bulamıyorum. Şu üst kısmı genelde e, hazır yiyecekler yaptım. Şöyle dondurulmuş şekilde. Burayı bir güzel temizledim de. Şuralar hep batmıştı. Bunda kahveler var. O kahveler bir gün açık kalmış. Bayağı dökülmüştü. Şurada labnem var. Labne biz çok tüketmiyoruz. Onu tatlı falan yaparken çıkaracağım ve şöyle portakallarım var. Ee, yakın zamanda ya bir portakallı kek ya da limonata tarzı bir şey yaparım. Dediğim gibi üstte şu anda hazır ürünler var. Bir tek şu kısımlar toplanmadı ama yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğiz şimdi. Yemeği hazırlayacağım, sofrayı. O yüzden orayı bıraktım ama bayağı temiz oldu. Benim de içim rahatladı en azından, sürekli aklımdaydı çünkü burası. Bu vesileyle toplanmış da oldu. Dışını da bir sileceğim. Çünkü yine elimden sular falan damladı. Yine burayı da temizledim. Burası da dağılmıştı. Şimdi yemeklerimiz hazır olduğu için yemeğimizi yiyeceğiz. Yemeğimizi yedik. Her zamanki gibi ocağımı temizledim. Bir bakayım kocam. <laughs> Kocam ne istedi? Tabii ki de yine e, mısırı patlat, patla. Bıktım senden artık.
Bir de kendi de yapmıyor, benden istiyor. Acaba sizin kocalarınız da böyle mi? Sadece benimki mi böyle?
Bir şey söylüyorum.
<laughs> Bak bak.
Bak burada bir şey açıklamak istiyorum.
<laughs>
Ya bu sıkıntı var bunda. Ben koyuyorum kardeşim, patlamıyor ya bu kadar ben ya
Hayır. O senin bahanen. Sen de yapabiliyorsun.
lan gerçekten patlatamıyorum ya, bir sıkıntı var ya, bir insan mısır patlatamayabilir mi?
<laughs> Atlatır.
Ben patlatamıyorum, gerçekten olmuyor ya bak.
Peki niye temizlik yaptıktan sonra hep mısır istiyorsun?
Ya genelde akşamları istiyorum. Sen de akşama kadar temizlik yapıyorsun Melike.
Git cips al. Git cips al.
Cips zararlı.
<laughs> Bahanesi de böyle arkadaşlar.
Zar gerçekten ama bak cips yiyorum.
Cips almıyor. Sonra böyle yapıyor marketteyken. Diyor ki e, neyse mısır patlatırız.
Ya gerçekten ama yani cips alıyorum.
<laughs>
Cips daha bir mideme zarar veriyor galiba. Hani şey yapıyor. Bir de ben hani mısırı bir kova yiyorum.
Yaşlandın.
Yaşlandım. Yaşlandım.
Bununla böyle bütün gün. Bu- Bununla yaşıyor ya her gün. Mısır.
Seviyorum ya.
<laughs> Hakan her gün bununla yaşıyor.
Abi korona dönemi şey oldu.
<laughs>
Sen söyle, marketler kapanacak falan filan dedi. Gittim. Hani böyle hafta sonu filan da kapalı olacak diye beş paket mısır aldım. Babamdan babam geldim eve.
Herkes ekmeğe falan koşuyor.
Vallahi
Hakan bana mesaj atıyor. Diyor ki ben mısır almaya gidiyorum. Mısır almış beş paket.
beş paket mısır aldım. Babam diyor ki oğlum diyor sen nasıl bir insansın? <laughs> Dedim ben mısır seviyorum. Bunu yerim sadece. Bir şey olmaz benim için. Allah razı olsun, annem patlatıyordu ya. Burada da şimdi eşim patlatıyor. Ben yapamıyorum arkadaş. Yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum ya.
Yapıyor yalan. Daha önce kendisi yaptı.
Lan vallahi yapamıyorum ya.
<laughs> Şimdi çayımızı da koyduk arkadaşlar.
Yanıyordu bir kere, burası yanıyordu.
Artık dinlenme vakti. Şuraya yine tuz dökülmüş birkaç adet ama yapacak bir şey yok yani.
Onu böyle ama.
Bugün süpürdüm her yeri. Ama yine süpüreceğim yarın. Böyle. Arkadaşlar selam. Bugün yine yeni bir gün. Ben yine şöyle bir güzel evimi topladım. Akşam bayağı bir dağılmıştı. Çünkü bugün annem gelecek. Hatta şu anda onu almaya gidiyoruz. Yarın e, hastane işlerimiz var. O yüzden Kocaeli'ne geçeceğiz. Hem burayı bir güzel topladım. Ortada hiçbir şey bırakmadım. Görüyorsunuz bilgisayar masası da yok. <laughs> Her şeyi toparladım şu anda. Masamı da toparladım. Mutfağımı zaten toparladım. Ee, sabah kalktığımda biliyorsunuz ki ilk iş mutfağı toplamak oluyor. Sadece bu küçük e, oda kaldı. Oda sileceğim. Koltukları silme gibi bir fikrim var. Daha doğrusu kış temizliği yapmam gerekiyor ama henüz daha bu şeye gelemedim. Yani evde hiç duramadığım için bu temizliği yapamadım. Ama önümüzdeki hafta inşallah e, bir yerden başlamayı düşünüyorum. En azından bir oda bir oda yapacağım. Hem camlar hem duvarlar hepsini silmem gerekiyor. Çok, bazı yerler çok lekeli olmuş. Böyle. Şimdi yine biz karşıya geçiyoruz. Avrupa yakasından sonra akşama geri döneceğiz buraya. Arkadaşlar selam. Yine nerede kaldığımı bilmediğim bir video ile devam ediyorum ama ufaktan bir market alışverişi yaptık. Hakan bu tatil sonrasında bir hafta daha izinliydi, evdeydi.
Dün Kocaeli'ne hastaneye gittik. Bayağı bir yoğun bir gündü. Hiç vlog falan açmadım zaten. Şöyle biraz alışveriş yaptık. Dedim ki bu aralar hiç böyle alışverişle ilgili bir şey paylaşmıyorum. Çünkü evde durmadığımız için alışveriş de yapamıyorum. Yani bunu da vlog'a da ekleyemiyorum. Şöyle ki aslında çok bir şey almadık. Yani böyle çok aşırı lazım şeyler almadık. Şu anda öyle lazım bir şey de yok. Her şeyimiz stoklu olduğu için. Biten şeyleri alalım dedik. Şöyle yumurta aldık. Normalde yumurtalar bu M beden. Yumurtalar M bedenleri bile otuz liraya kadar çıkmış. Ama BİM'de yirmi dört liraya düşmüştü. Bayağı uygundu fiyatı her yere göre. Bugün pazara da gideceğiz bu arada. Pazardan da bir şeyler alırız. Şöyle zeytin aldım. Bir tane de. Bu iki kiloluk. Kilosu sekiz yirmi beşe falan geliyordu. otuz iki doksan fiyatı iki kilolun. O yüzden bayağı, pardon kilosu diyorum, beş yüz gramı o kadara geliyordu. Bayağı uyguna geldi. O yüzden dedim ki ondan da alayım. Şöyle BİM'den yine hellim peyniri aldım. Bunu da kızartmayı falan seviyoruz. Bu BİM'inki nasıl olacak bilmiyorum ama A yüz birinki falan güzel oluyor. Sonrasında Metro Market'e uğradık. Aslında bugün bizim birkaç işimiz vardı e, sigortada. Oraya gittik. Oradan dönerken Metro Market var yakınında. Metro Market'ten böyle kornişon turşu aldı Hakan. Herhalde canı çekti. Aslında bu on beş lira altı yüz yetmiş gramı. BİM'de altı yüz yetmiş gramı yedi liraya falan vardı. beş lira, hatta beş lira bile olabilir. Ee, bayağı uygun fiyatlısı vardı. Hakan <laughs> pişman oldu sonradan BİM'e gidince ama aldık, almış bulunduk. Şöyle kıyma aldık. Bir de bu da kilosu. Böyle bir kilo zaten bu, tam bir kilo beş gram. Kilosu elli üç doksandı arkadaşlar. Metro Market'te fiyatı uygun geldi. Normalde altmış küsür olduğu için her yerde. Ee, böyle dursun. Ben onu dörde bölüyorum. iki yüz elli gramlık yapıyorum. Buzluğa koyuyorum. Yemeklere ya da köfte falan yapacağım zaman çıkartıyorum. O şekilde, e, temin etmek daha iyi. Biraz da rahatsızdım dün. Hastanedeydik dediğimiz gibi onun ilaçlarını da aldım. Ve şöyle de iki simit ve bir tane de ekmek aldık. Bu arada geçen söylediğim gibi diyete dair hiçbir şey kalmadı şu anda. Yani yapmadım. Yalan yok. Belki kilo bile almışımdır. Verdiğim kiloyu bile almış olabilirim. Yani beş kilo bile almış olabilirim. Ama yarın öbür gün tekrardan buna devam edeceğim. Hatta devam etmeye başladım. Yine böyle çok bir çikolata tarzı ya da tatlı tarzı şeyler yememeye çalışıyorum. Yine sağlıklı düzen, beslenme düzenine dönmeye çalışıyorum. Ama evde eksiklikler olduğu için bugün de pazara gideceğiz demin söylediğim gibi. Ee, yine sebze ağırlıklı yemekler tekrardan devam edeceğim bu diyet dönemine. Çok iyi oluyordu aslında. Böyle spor tarzı bir şey de yapmayı düşünüyorum ama şu an net emin değilim. Ama sağlıklı beslenmek en azından benim içimi rahatlatıyor. Aşırı derecede kilo vermesem de. Bu arada dün hastanede tetkikler yaptırdık. Kan tahlili, vitaminlerime, hormonlarıma falan baktırdık. Her şey Gayet iyi şükür. Saçlarım niye dökülüyor bilmiyorum. Mineral eksikliği olabilir dedi teyzem doktor. Teyzem mineral eksikliği olabilir dedi. O, o nedenle bir tane bu mineral artı, mineral olarak destekleyici bir vitamin almayı düşünüyorum. Onu da araştırıp yine sizlere söylerim. Böyle ayırdım. yüz elli iki yüz ellidir diye düşünüyorum. Yani azı var çoğu varsa sıkıntı olmaz. Bunları böyle buzdolabına koymak daha düzenli olmasını sağladığı için ben bu şekilde yapıyorum. Hem dolapta yer olarak bayağı düzgün gözüküyorlar. Hem bulabilmem kolay. Hem de düzenli duruyorlar arkadaşlar. Düzenli olmayınca ben e, bundan önceki buzdolabı düzenim çok karışıktı. Almıyordum yani buzdolapta olan şeyleri kullanmıyordum. Kullanasım gelmiyordu çünkü her şeyi çıkarıp almam gerektiği için bu şekilde çok daha düzenli duruyor. Tavsiye ederim yani. Şöyle hızlı bir kahvaltı hazırladım arkadaşlar. Yumurtamız, hellim peynirimiz, iki tane salam koydum. Şu an e, sebze meyve tarzı şeyler olmadığı için böyle elimde salam vardı, onu kullanıyorum. Hakan'ın tabağı o. Şöyle yarım da simit yerim diye düşünüyorum. Şu an hazırlarken doydum aslında ama e, bilmiyorum, bakacağım. Şurada Hakan için bunlar da. Ben böyle bir kaşık keçi boynuzu özü içiyorum arkadaşlar. Bu hem daha sağlıklı hem midenin rahatlaması açısından daha iyi. Hem de zaten vitamin içeriyor olduğu için, bu da ek takviye edici gıda olduğu için onu tercih ediyorum artık. Bakalım inşallah iyi gelir saçlarıma. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar biz kahvaltımızı falan yaptık zaten, mutfağımı da temizledim. Sadece ocağı silmedim. Onu akşam sileceğim çünkü yine yemek yapacağım için kirlenecek. Diyor, dedim ki her şeyi yerlerime koyayım. <laughs> Zaten e, siz de beraber biliyorsunuz yapıyoruz her şeyi. Bu tencerelerimi falan ben arkalarını, içlerini arada bir cifliyorum, arada bir temizliyorum. Ama yine kara oluyorlar. Şöyle bir kahvemizi falan bile içtik. Dedim ki şimdi makineyi çalıştırayım. Çünkü e, makinem doldu. Akşama hem kaselerim hem bardaklarım falan kalmadı. İlk defa bu kadar çok bardak kullandım ve bardakların nasıl bittiğini anlayamadım. Şimdi bunları da duruladım. Bambuları bu arada koymuyorum makineye. Tencere koymuyorum. Ee, çoğu şeyi koymuyorum arkadaşlar. Koyulacaklar bazı şeyleri biliyorsunuz. Mesela tahtalar deterjanı çekiyor. O nedenle koymuyorum. Tencereler bozulur, bozulabilir, çizilebilir. O yüzden koymuyorum. Plastikler de aslında zararlı diyorlar ama benim plastiklerimi ben denedim öncesinde. Plastiklerde e, koku ya da sabun kalıntısı kalmıyor. Buraya şey koymuştum. Açılır mısın? <laughs> Deterjanımı koymuştum. Ay yanlışlıkla bir daha açtım. Parlatıcımı da dökmüştüm. Şimdi makinamı çalıştırayım.
Onlar yıkana dursun. Ben de kendime dedim ki hastayım, şurayı da bir temizleyeceğim yine en son. Biraz hastayım arkadaşlar, söylemiştim. Şuradan bir çay yapayım diyorum. Ne dersiniz? Sizde günler nasıl? Sabah nane limon içeyim. Olabilir. Ihlamur varsa ıhlamur da olabilir de. Bu neymiş bakalım. Böğürtlen yok bu. Ee, bir işe yaramaz şu anda. Papatya var. Şuralarda dağ vardı arkadaşlar. <laughs> Yeşil çay var. Burayı da aslında bir toparlamam lazım. Burayı çok uzun zamandır, e, düzenlemiyorum. Temizliyorum ama yine aynı yerine koyuyorum her şeyi. Nane limonumu yapayım. Gelir. İlaçlarım da var zaten. Her, eğer daha da kötü hissedersem ilaç içerim. Boğazım ağrıyordu. Bir hafta falan oldu. Ağrıyor. Geçmedi. İlaç aldım. E, şimdi ilaçları da kullanırsam, e, geçer zaten ama boğazımdaki ağrı için birkaç tane birkaç kez ilaç içtim. Çok geçmez gibi olsaydı eğer daha devam edecektim ama hafifledi ve ıhlamurlarla, kış çaylarıyla falan destekledim. Çok da böyle ilaç içebilen, içmek isteyen bir insan değilim arkadaşlar. Şuralarda topluyorum. Çay oluyor, kahve oluyor. Sürekli bir şeyler yenip içildiği için sürekli bir şeyler oluyor. Bunu çöpe atalım. Bu arada sabah hikayemde paylaşmıştım. Hemen şuradan bir yerden arkadaşlar Instagram'da çıkacak. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Hava buz gibiydi. Sabah o kadar soğuktu ki yani bildiğiniz kıştı. Biraz sonra kar yağacak gibiydi. Şu anda yağmur falan durmuş. Yağmur yağıyordu. Yine şurada bir şeyler yapıyorlar. Şurada bir kepçe var sanırım. Oraya bir değişiklikler, bir şeyler yapıyorlar. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Evim toplu arkadaşlar. Şunu da yerine koyacağım. Yine dolabıma koyayım sizlerle birlikte. Onları da yerlerine yerleştirdim. Biraz karışık duruyorlar. Bazen şu kapak çok, e, net kapanmıyor ama onları düzgün yerleştirmediğim zaman şimdi tek elle olmuyor. O yüzden yerleştiremedim düzgün. Şimdi arkadaşlar evim toplu. Görüyorsunuz zaten. Her şeyim yerli yerinde. Bunlar kuruyunca yerine kaldıracağım. Bu arada şunları göstermek istiyorum. Ben bazen, e, videolarda falan çekerken bunu kirli algılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu bezleri, e, biliyorsunuz, e, BİM'de satılıyor bunlar. Ama yıkandığında renkleri atıyor arkadaşlar ve ben sürekli kahve döktüğüm için, kahveyi sildiğim için renkleri koyu kalıyor. Yani aslında şöyle beyazlar ama ben kahve sildiğim için genelde, yani her gün mutlaka bir kere dökerim zaten. O yüzden o kahve şeyleri kalıyor. Karalıklar kalıyor. Normalde pis değil. Ben bunu daha yeni yıkadım. Hatta ve hatta bu dolaplarımı falan <laughs> dün değil, e, ert-, önceki gün sildim.
Bakın görüyorsunuz tertemiz. Zaten bezim pis olsa dolabı da silemezdim. Bu kadar temiz de olmazdı. Şimdi ışığımı kapattım. Birazcık çayımı içeceğim. Belki biraz iyi gelir. Dediğim gibi biraz da oturup dinleneyim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar saatlerimiz altıyı beş geçiyor. Hakan berbere gitti. Hala gelmedi. Bayağı bir oldu. Pazara gitmemiz gerekiyor. Normalde bu saatlerde işten geldiği için pazara gitmiş oluyoruz. Karnım acıktı biraz. Şöyle elma yiyeyim dedim. Kahvaltıdan sonra da Türk kahvesi içmiştim. Biliyorsunuz bu sağlıklı beslenme döngüme geri dönmeye çalışıyorum ve çok rahat bir şekilde aslında karnım mesela şu anda biraz da böyle acıkmaya başladı. Akşam yemeğinde çok yememek için de bir tane elma yiyeyim dedim. Ee, yine meyve sebze falan da alacağız zaten. Ben kırmızı elmayı çok sevmem aslında da. <laughs> Yani olunca da yerim. Çünkü acıktım biraz. Böyle e, şimdi Hakan'ı bekliyorum. Hala gelmedi. Pazardan e, geldiğinde artık alacaklarımı <laughs> yani gidip gidip alabileceğiz. Kalırsa inşallah. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Şimdi tekrardan arayacağım. En son yaklaşık bir buçuk ay önce falan pazar yaptık arkadaşlar biz. Yani uzun bir zamandır pazara gitmiyoruz. Hep evde olmadığımız için e, ufak tefek böyle şeylerle geçiştiriyoruz. Elimizde olan ya da hemen bir tane alabil, yani gidip marketten mesela bir tane salatalık, bir tane domates falan alıyorduk. Bu şekilde şey yapıyordu, daha iyi oluyordu. Yani daha iyi olmuyordu aslında da e, gideceğimiz için iyi oluyordu. Dolapta kalıp bozulmaması için iyi. Böyle ben şimdi e, Hakan'ı bekliyorum. Bu arada kışlıklarımı giymeye başladım. Bunları hiç koymamıştım yerine zaten. Yani kaldırmamıştım. Ama aşırı soğuk dışarısı arkadaşlar. Montumu bile çıkarmayı düşünüyorum şu anda. Buz gibi yani. Direkt böyle kar yağacak bir hava var havada. Nasıl olacak bilmiyorum. Kış artık daha da beter olacak. Böyle. Şimdi bir durum güncelleme yapayım dedim size de. Pazardan geldik. Söylediğim gibi pazara gidecektik. Biraz geç kaldık pazara ama yirmi dakikada ya da yarım saatte falan işimizi hallettik ve oradan BİM'e uğradık. Geldik. BİM'den hiçbir şey almadık. Pazardan aldıklarımızı göstereyim. Yine pazar çok pahalıydı. Yani normalde bazı şeylerde indirim olmuştu aslında. Bazı şeyler pahalıydı. Şöyle kırmızı biber aldım. Mesela kırmızı biber dört liraya düşmüştü. Bayağı iyiydi fiyatı. Kıvırcık mesela bayağı bir pahalıydı. yedi liraydı. Normalde biz dört liraya üç liraya falan alıyorduk. Bu pazarda yedi T L'ydi. Domates aldık. İki yerde de dört liraydı aslında. Bir tanesi daha böyle yumuşak, hani menemenlik tarzı bir domates. Kahvaltılık yaparım yine diye normal direkt yemelik. Böyle yine köy domatesi tadında bir domates de vardı. O da dört T L'ydi.
iki kilo da domates almış olduk. Hakan'a kadar şöyle dolmalık biber aldım. Hatta bu bile fazla olabilir ama bakacağız artık. Sonra iki kilo, iki buçuk kilo da olabilir. Salatalık aldım. Salatalık da dört liraydı yine galiba ya da beş liraydı. Patlıcan aldım. E, musakka falan bu aralar yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, ilk defa yapacağım. Mantar aldım. Bu sefer mantarı yarım kilo aldık. Geçen aldığımızda bozulmuştu. Evde kalmadığımız için gerçi bozuldu ama. Roka, maydanoz ve dereotu içeren yeşillikler grubum var. Bunlar bile normalde bir T L'ye alıyorduk. iki lira olmuş hepsi. Yani niye zam geliyor anlamıyorum. Kış geldiği için mi acaba yeşilliklere falan zam geliyor? Bir fikrim yok. Üzüm aldım. Üzümü de bayağı bir aldık. Hatta şöyle göstereyim. E, iki poşet kadar <laughs> aldık. beş liraya aldık kilosunu. Bir yerde gelirken dört liraya düşmüştü. Elinde bayağı da vardı adamın. Hakan da dedi hani farklı meyveler istemiyorsan işte elma, şeftali bilmem ne, üzüm alalım biraz daha dedi. Üzüm ben seviyorum. O yüzden. Sonra kendine kavun aldı. Ben çok kavun sevmem arkadaşlar. Hakan kendine kavun ve şöyle beş adet de incir aldı. Alışverişimiz bu kadardı. Dediğim gibi çok bir şey yoktu. Pazar tam toplanıyordu bu arada biz gittiğimizde. Yetişebildiğimiz kadarını aldık. Farklı olarak sadece dolmalık biber aldım. Charleston alamadım. Yoktu. Hiç görmedim hatta. Daha çok sivri biber vardı. Ya da yine dolmalığın e, uzun olanı vardı. Yani nasıl söyleyeyim, koyu renkli olanlar var ya, acı oluyorlar. O tarz vardı. Ben acı sevmediğim için almadım. Alışverişimiz bu kadardı. Şimdi ben bunları yerine koyayım. Yemeğim de vardı. Şurada ısınıyorlar şu anda. Yerlerine koyacağım her şeyi. Yemek yiyelim. Sonra da bu akşam Aşk Mantık İntikam var. Zaten çayımızı yaparız. Televizyon izleriz falan filan derken bugün de böylece bitmiş oldu. Bence yani bu vlog işine arkadaşlar biraz daha alışıyor gibiyim. Neden? Çünkü mesela ben izliyorum. Yani her saniye ne yapıyorsa insanlar çekiyor ama ben özellikle şu şeyleri çekiyorum. Mesela yani mutfağa gidiyorum, şunu bunu topluyorum ara sıra. Bunları çekmiyordum ama halbuki vlogu dolduran şeylerden biri de bu. Yani günlük olarak ne yapıyorsanız onları çekmek. O yüzden bugün aklıma ne geldiyse çekmeye çalıştım. Biraz daha dolu oldu bence diğerlerine göre. Ee, hem ne yiyorum oluyor. Mesela bugün hiç karnım acıkmadı. Bu çok iyi bir şey benim için. Şu an çünkü biliyorsunuz belli bir dönemler var. O dönem boyunca benim çok fazla böyle canım e, tatlı da değil aslında ama yemek istiyor. Yani yemek yemek istiyor. Böyle bir, <laughs> bir, bir hafta falan e, çok böyle canım sürekli bir şeyler yemek istiyor. Yani doymuyor gibi hissediyorum. Halbuki o benimle alakalı tabii ki ama <laughs> o yüzden bugün mesela hiç karnım acıkmadı. Bu çok güzel bir şey benim için. Hala da aç değilim ama yine geceye doğru çok acıkmamak için biraz çorba içerim diye düşündüm. Biraz da yeşil fasulyem vardı zaten, öyle ağır bir yemeğim yok. Yeşil fasulye yerim.
Bu kadar. Zaten başka yemeğim de yok. Çok da yenmiyor artık. Eskiden Hakan da çok yiyordu ama artık bağırsaklarında sıkıntı olduğundan sonra o da çok yememeye başladı. Çok yemek de yapmıyorum artık. Eskisi gibi çok çeşitli yemekler yapmıyorum. Böyle. Ama dediğim gibi bu vlog bence daha güzel oldu. Siz de nasıl olduğunu <laughs> aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok ama çok sevinirim. O zaman beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.